Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Sizler için araştırmış olduğum ve en etkili, en muhteşem, en harika, en güçlü dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum dostlar. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. Her kim ki bu esmayı cuma gecesi okur, kabul olmuyor dediği dilekleri kabul olur. Cenab-ı Allah'tan hayırlı bir dileği olup ona kavuşmak isteyen kimse cuma gecesi Allah rızası için iki rekat namaz kılıp on altı bin altı yüz kırk bir defa Ya Latif ismini okuyup secdeye kapanır ve Allah'tan dileğini isterse Allahu Teala her türlü hacet ve dileğini mutlaka yerine getirir denilir. Latif lütfeden anlamındadır arkadaşlar. Okuma bittikten sonra yüz veya okuyabildiğiniz kadar aşağıdaki salavatta okunur. Salavatımız ise şöyle. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi, ya Resulullah, huz biyedi, kallet hileti, edrikni bi lütfike ve keramike, ya sahibel lütfü vel ihsan, ya rahmeten lil alemin. Evet arkadaşlar, biz de sıkıntıda olduğumuz, darda olduğumuz zamanlarda hem ekonomik olarak hem de dileklerimiz için on altı bin altı yüz kırk bir defa Cuma gecesi, yani Perşembe gecesi Ya Latif şeklinde okuma gayreti içerisinde olalım lütfen. Evet, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.